Evet, merhaba sevgili aslan burçları. Bu ayın önemli burçlarından biri de sizsiniz. Bugün Temmuz ayını konuşmak için buradayız. Aslan burçları için gerçekten önemli, heyecanlı, dinamik bir ay. Neden olduğunu işte birazdan beraber izleyeceğiz. Bu arada bayağıdır videolarıma ara vermiştim biliyorsunuz. Tekrar bir dönüş yaptım. Şu an düzenli bir şekilde devam etmeyi düşünüyorum bu videolara ve Temmuz ayıyla bir start verdik, başladık. İnşallah beni takip edersiniz. Eğer abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Çünkü astrolojiyle ilgili birçok şey konuşacağız. Bu ay çok hareketli bir ay. Her hafta videolar yükleyeceğim değişik konularda. Kaçırmanızı istemem. Üye olursanız haberiniz olur. Evet sevgili aslan burçları, şimdi sizi çok bekletmeden bu ay sizlerin nelerin beklediğini anlatmaya başlayacağım. Bu ayın önemli olayları her ay olduğu gibi bir yeni ayımız ve bir dolunayımız var. Bunlardan bahsedeceğim. Aslan Burcu'nda bir gezegen toplaşması var. Bundan bahsedeceğim. Venüs retromuz var. Yine ilginç. Sizi ilgilendiriyor çok yakın bir şekilde. Ve ay düğümleri burç değiştiriyor. En son bunu da yapıp bitireceğiz. Evet, hemen başlayalım. Önce ayın hemen başında 3 Temmuz'da bir Oğlak Burcu'nda bir dolunayla başlıyoruz. Gerçekten çok güzel bir dolunay. Etkisini dolunaydan itibaren ki bir haftalık süreç içerisinde özellikle gösterecektir. 3 Temmuz'daki dolunay sizin Oğlak Burcu 6. evinize denk geliyor. 6. ev ne demek? Sizin iş yeriniz, iş arkadaşlarınız, yanınızda çalıştırdığınız insanlar, çocuk bakıcınız, belki bir temizlik için yardımcınız, bir sekreteriniz, böyle bir kişi olabilir. Bunun dışında beraber çalıştığınız iş arkadaşları, iş ortamınız, iş yerinde kullandığınız aletler ve de sağlığınız. Sağlık da tabii ki bu şeyin içine giriyor, bu evin içine giriyor. Bunlarla ilgili olumlu bir tamamlanma. Çünkü bazı dolunaylar bitişlere sebep olur. Bazı dolunaylarsa tamamlanmalara, elde edişlere sebep olur. Bu böyle bir dolunay, güzel bir dolunay. Belki iş yerinde uzun zamandır boş bir pozisyon vardı. Oraya tam istediğiniz gibi birini işe aldınız. Veya evde aynı şekilde size yardım edecek birini arıyordunuz uzun süre. Ve gerçekten doğru kişiyi buldunuz. Ve yine sağlığınızla ilgili uzun süredir devam eden bir sorun vardı. Belki ne oldu teşhis edilemiyordu. Bu teşhis doğru bir şekilde konulmuş olabilir. Tam aradığınız gibi bir doktor, bir diyetisyen, sağlıkla alakalı bir sağlık spor hocası. Belki böyle bir insanla tanıştınız ve sizin sağlığınıza çok güzel faydalı olacak bir kişiyle tanıştınız belki de. Veya uzun süredir süren bir sağlık sorununuzu çözdünüz. Bütün bunlar olasılık dahilinde. Yine iş yerinizin mesela lokasyonunun değişmesi, yerinin değişmesi, belki size çok daha uygun bir yere taşındı, evinize çok daha yakın. Böyle bir şey olmuş olabilir. İş yerinde bazı düzenlemelere gidilmiş olabilir. Belki ekibiniz değişti.
Bununla ilgili bir fırsat doğmuş olabilir size. Bütün bunlar olası. Şimdi neden bu kadar olumlu diyorum? Çünkü bu dolunayda Jüpiter ve Satürn destek açıları var. Merkür de işin içinde. Yani Jüpiter'le Satürn'ün destek açıları, Jüpiter'in açısı Boğa burcundan geliyor ki kariyer eviniz. Yine Satürn'ün etkisi de finansal konularla ilgili size destek veriyor. Demek ki bu değişiklik her neyse bunun size finansal bir faydası olabilir. Eğer bu işle ilgili bir değişiklikse bunun size finansal bir getirisi de olabilir. Belki daha böyle bonus ya da prim üzerinden çalışacağınız bir işe geçtiniz ki ya da bir prim uzun zamandır bekliyordunuz, o elinize geçmiş olabilir. Bunun dışında yine patronunuzun bir desteği olabilir. Belki patronunuz bir şey istiyordunuz siz iş yerinde. Belki bir projeyi siz çok istiyordunuz, size verdi. Veya yanınızda çalışan bir kişi istiyordunuz, sizin yanınıza bir kişi almanıza yardımcı oldu. Özellikle müdürünüz, patronunuz rolündeki kişinin de desteğini göreceğiniz bir dönem olabilir. Yine çok uzun süredir üzerinde çalıştığınız bir işi bitirip yine patronunuzdan veya müdürünüzden, üst düzey kişilerden övgü alabileceğinizi gösteriyor. Ve bunun sonunda bir maddi bir hediye gibi bir şeyin de gelmesi olası. Eğer bu sağlıkla ilgili bir konuysa yine dediğim gibi bu fiziksel sağlığınızı düzeltecek bir gelişmeyken aynı zamanda psikolojik sağlığınıza da faydası olabilir. Mesela bir psikologla görüşmeye başlamak gibi bir şey olabilir. Veya kilo verdiniz, istediğiniz kiloya ulaştınız. Bu sizi psikolojik olarak da belli bir rahatlattı. Belki daha böyle sizi mutlu bir insan haline getirdi. Bütün bunlar olabilir. Şimdi bu dolunayımızdı. Yeni ayımızsa ayın 17'sinde Yengeç Burcu'nda gerçekleşiyor. Bu yeni ay da sizin daha böyle iç dünyanızla ilgili bir dönem. Belki bu 17'si civarında biraz kendi içinize dönmek isteyeceksiniz. Sizin burç döneminiz başlıyor biliyorsunuz 23'ünden sonra. Belki 23'üne kadar biraz daha içinize kapandığınız bir dönem olabilir. Biraz kendinizi dinlemek, belki meditasyon yapmak, belki bir dua, bir namaz, neye inanıyorsanız onunla böyle bir daha sizden üst bir varlıkla bir iletişime geçmek. Bütün bunlarla ilginiz yoksa belki biraz daha fazla uyumak normalden, biraz kendi başımıza kalmak, kendi başına bir yürüyüşlere çıkmak, evde biraz yalnız başına zaman geçirmek, ne bileyim açıp bir televizyondan ya da internetten bir sevdiğiniz bir dizinin bütün bölümlerini oturup tek başınıza izlemek gibi. Dinlenmeyle de alakalı. Belki biraz enerjinizi düşük hissedeceksiniz. Dinlenmek isteyeceğiniz, içinize kapanmak isteyeceğiniz bir hafta olabilir 17'si civarı.
Yani bunlarla ilgili yeni bir başlangıç olabilir. Eğer sağlık sektöründe çalışan bir aslan burcuysanız yine işinizle ilgili de bir başlangıç olma ihtimali var. Güzel bir yeni ay. Karşısında Plüto var. Böyle özellikle psikolojik olarak kendi başınıza kalmak, belki biraz kendinizi dinlemek çok böyle farkındalıklara yol açabilir. Belki de daha önce hiç düşünmediğiniz bir şeyi fark edebilirsiniz kendinizle ilgili. Veya uzun zamandır yaşadığınız bir sorun varsa, özellikle bu bağımlılıkla ilgili bir şeyse, mesela sigara içiyorsunuzdur, bırakmak istiyorsunuzdur, içki içiyorsunuzdur, bırakmak istiyorsunuzdur. Özellikle zamlardan sonra belki veya başka bir bağımlılığınız vardır, daha kötü bir bağımlılığınız vardır. Para harcama bağımlılığı, yani mesela alışveriş yapma bağımlılığınız vardır. Veya her sinirlendiğinizde işte duygusal yemek yeme alışkanlığınız vardır. Bütün bunları bırakmak istiyorsunuzdur. Buna başlamak için de uygun bir dönem. Çünkü biraz daha böyle kendi halinizde kalmak, dinlenmek, belki de hani böyle bir başlangıç yapmak, bu konuyla ilgili bir niyet etmek ve bu yola girmek, bu bir bağımlılığı bırakmak adına güzel olabilir. Sakin bir yeni ay diyebiliriz. Ben bunu sadece ruhsal anlamda hissedeceğiniz bir yeni ay. Böyle çok dış dünyanızda bir şey yaratacak bir yeni ay değil. Sizin yeni ayınız önümüzdeki ay geliyor. Onu da Ağustos ayı geldiğinde konuşacağız. Sizin için neden önemli bu ay demiştim. Şimdi Dolunay ve yeni ay o kadar da hayati bir bölgede gerçekleşmiyor sizin açınızdan. Ama bir durum var ki ay boyunca Venüs, ayın ilk yarısında Mars, ikinci yarısında ise Merkür sizin burcunuzda hareket edecek. 23'ünden sonra ise bunlara Güneş katılıyor biliyorsunuz ki. Yani bir gezegen toplaşması var burcunuzda. Bu ilginin biraz sizin üzerinize toplanabileceğini gösteriyor. Hayatınızda birçok konuda değişik konularda gelişmeler olabileceğini gösteriyor. Bir kere Mars geçen ay da buradaydı. Bu ayın da yarısına kadar burada. Size bir enerji vermiş olabilir. Daha böyle dinamik hissetmiş olabilirsiniz kendinizi. Yine spora başlamak için uygun ayın ilk yarısı. Venüs bütün ay boyunca burada. Bir de konuşacağız şimdi. Venüs aynı zamanda bu ay geri de gideceği için yine sizin burcunuzda tam 4 ay boyunca Venüs burcunuzda kalıyor. Ve bu çok normalde 3-4 haftada burcunuzu geçen Venüs 4 ay kalacak. Hani Ekim ayının ortalarına kadar Venüs burcunuzda kalacağı için bu sizin için çok önemli. Çünkü Venüs iyicil bir gezegen. Size birçok güzellikler verecektir. Dış görünüşünüzde bir böyle insanlara daha etkileyici gelebilirsiniz. Ayın 15'ine kadar güzellikle ilgili bir bakımla ilgili bir değişiklik yapacaksanız, radikal bir değişiklik, saçınızın rengini değiştirmek, makyajınızı değiştirmek, işte yeni kıyafetler almak veya herhangi bir estetik operasyon. Bütün bunlar için ayın 15'ine kadar güzel. Fakat 23'ünde Venüs geri gideceği için 23'ünden sonra Venüs düz dönene kadar, yani Eylül ayına kadar hiçbir estetik operasyon, radikal bir değişiklik lütfen yapmayın. Sonrasında çok Memnun kalmayabilirsiniz. Neden 15'i diyorum, neden 23'ü demiyorum? Çünkü biraz yavaşlamaya başladığı süreden itibaren etkisi olacaktır. Siz iyisi mi 15'ine kadar ayın fiziksel bir değişiklik, büyük bir değişiklik yapacaksanız bu süreyi kaçırmayın. Yine erkekler için de mesela ne bileyim ben sakalı vardır, sakalını keser, sakalı yoktur, sakal bırakır, saç tıraşını değiştirir. Yani bütün bunlar için 15'ine kadar yapın. 15'inden sonra fiziksel değişikliği önermiyorum. Memnun kalmayabilirsiniz. Ha ufak tefek atıyorum saçınızın uçlarından biraz aldırmanız gerekiyordur. O tarz çok basit şeyler yapabilirsiniz ama büyük radikal mesela rengini değiştirmek için uygun zaman değil 15'inden sonra. Venüs burada ileri giderken dediğim gibi size bir popülarite verebilir. Birçok insana çekici gelebilirsiniz. İkna yeteneğiniz yüksek. Bir şey istediğinizde muhtemelen evet yanıtını alacaksınız. Venüs sizin burcunuzda dolanırken size bir kimsenin karşı koyamayacağı bir tatlılık, bir çekicilik verecektir. Geri giderken de verecektir bu arada. Ama ileri giderken daha açık ve net bir şekilde bunu yapar. Venüs geri giderken dediğim gibi bu fiziksel değişiklikleri yapmamak dışında eski sevgililerin geri dönme durumu olabilir. Sizi çok eskilerden kişiler arayabilir. Veya çok tesadüf bir yerlerde karşılaşabilirsiniz. Bütün bunlar olası. Yeni bir ilişkiye başlamayı önermiyorum ayın 15'ine itibaren. Başladıysanız da çok ağırdan alın. Çünkü Venüs düz döndüğünde o ilişkinin ilk başlarındaki o çekim yok olabilir. Böyle bir soğukluk girebilir. Kendi kendine tekrar kopabilirsiniz. Onun için hani biraz yeni ilişkiler için çok uygun değil. Ama eskilerden birisi, istediğiniz birisi size tekrar iletişime geçerse bir şans verebilirsiniz. Ben bazı astrologlar işte ex'ten next olmaz falan diyor. Ben o şekilde düşünmüyorum. Venüs geri giderken eski bir sevgilisini aradığında ona cevap verebilirsiniz. Ama gene de tabii ki temkinli yaklaşmak lazım. Şunu da unutmayalım. Bakalım bu kişi gerçekten ciddi mi değil mi? Ancak Venüs düz döndükten sonra bunu görmeye başlarsınız. Eylül ayından itibaren hala hayatınızdaysa demek ki kalıcı bir ilişki olma ihtimali yüksek. Ama dediğim gibi yavaştan almak da fayda var. Bu dönem içerisinde böyle bir gelişme olursa sizler için. Ve siz ne yaparsanız yapın çevrenizde size yani insanlar etkilenecek, gelecek size doğru. Sadece yeni tanıştığınız kişilerse bunlar, bunun çok da uzun sürmeyeceğini biraz kafamızda bunu yani hani çok beğendiğiniz biriyse tabii ki beni dinlemeyeceksiniz, görüşeceksiniz ama yavaştan alalım en azından. Belki bu şekilde bu durumdan şey yapabiliriz, kurtulabiliriz. Bu Venüs Retrosu ile ilgili çok detaylı bir video çekeceğim. Bu Venüs geri giderken ne gibi açılar yapıyor, size daha geniş detaylı bir şekilde nasıl etkili olabilir? Siz Aslan Burcu olduğunuz için, sizin burcunuzda da geri gittiği için hararetle bu videoyu koyduğumda izlemenizi tavsiye ediyorum. Hafta sonu koyacağım bu videoyu. Ve Eğer bu videoyu koyduğumdan haberiniz olmasını istiyorsanız kanalıma üye değilseniz lütfen üye olun. Ve notifikasyon orada bir zil işareti var. Onu da basarsanız video yayınlandığında haberiniz olacaktır. Tavsiye ederim. Özellikle sizin için sevgili aslanlar. Ve son olarak da ay düğümleri burç değiştiriyor demiştik. Ay düğümleri sizinle çok da iyi anlaşmayan Akrep Boğa aksından Terazi ve Koç aksına giriyor. Bu sizin için iyi haber. Ayın 11'inde oluyor bu gelişme ama önümüzdeki 1,5 yıllık süreci kapsayacak. Hani öyle birden olan bir şey değil bu. Özellikle tutulma dönemleri Ekim, Kasım aylarında, Nisan, Mayıs aylarında bu değişiklikleri daha çok hissedebilirsiniz. 1,5 yıllık bir etki dediğim gibi. Bununla ilgili de çok geniş bir video çekeceğim. Yine dediğim gibi kanalımda bu videoda ulaşabilirsiniz. Burç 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 bütün burçları anlatacağım etkilerini izlemenizi tavsiye ederim. Koç ve Terazi size ne getirecek ama çok kısaca bahsedecek olursak bu videoda. Koç burcu sizin bir kere destekleyen bir burç. Çünkü ateş grubu. Orada birçok gelişme olacak bu 1,5 yıl içerisinde. Sizi destekleyen bir açıdan 9. evinizden geliyor. Yani yurt dışına gidebilirsiniz. Yabancılarla daha çok iletişim içine gelebilirsiniz. Yabancı bir dil öğrenebilirsiniz. Üniversiteye girebilirsiniz. Üniversiteyi bitirebilirsiniz. Bir akademik kariyeriniz varsa bununla ilgili çok güzel gelişmeler olabilir. Ticaret yapıyorsanız, özellikle uluslararası ihracat, ithalat tarzı işler yapıyorsanız işleriniz açılabilir. Kendinizden kültür olarak çok farklı insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Hayata bakışınız değişecek. Ama olumlu anlamda, yani daha pozitif olacaksınız. Hayat felsefesi dediğimiz durum biraz değişecek. Bazı konulardaki görüşleriniz çok derinden bir şekilde değişecek. Daha olgun, daha bilge bir insan olacaksınız. Ve bütün bunlar da aynı zamanda bu 9. ev şans evidir. Çünkü bütün bu farkındalıkları kazandığınızda da şansı da kendinize çekeceksiniz. Bu 1,5 yıl gerçekten çok şanslı sizler için. Özellikle seyahat etmek, yabancılarla tanışmak, yeni bir şeyler öğrenmek için, öğretmek için o kadar güzel bir dönem ki. Ayrıca yayıncılık ve herhangi bir bilgiyi yayma anlamında bir iş yapan arkadaşlarımız için de yine çok güzel bir döneme giriyorsunuz. Yani sizin için güzel. Daha önce biraz sizi sıkıştırıyordu boğa akrep hattından. Belki ev hayatında sorunlar yaşadınız. Ailenizin sağlık durumuyla ilgili, ailenizin büyükleriyle ilgili bir sağlık durumuyla uğraştınız. Belki kariyerinizde çok büyük değişiklikler oldu. Bütün bu durumlar biraz yavaş yavaş düzelmeye başladığını hissedeceksiniz. Hayatınızdan çıkacak. Onun yerine daha rahat, daha sizi mutlu eden, daha kolay değişimlere merhaba diyeceksiniz. Bunun karşısında terazi var. Terazi de şunu söylüyor size. Kardeşleriniz, kuzenleriniz veya komşularınız sizi biraz uğraştırabilir bu dönemde. Diyor ki bunlara çok fazla odaklanmak yerine daha çok büyük resmi görün. Ayrıntılara çok takılmayın. İşte Bu saydığım, demin saydığım konulara odaklanırsanız getirisi sizler için daha fazla olacak. Dediğim gibi videoyu koyacağım. O videodan daha ayrıntılı izleyebilirsiniz. Eğer dilerseniz izleyebilirsiniz. Bu aylık benden bu kadar. Size harika bir Temmuz ayı diliyorum. Önümüzdeki ay görüşmek üzere.